O zaman çok ağırsa ver ben taşıyayım.
Ben o zaman ben tutarım.
Tamam o zaman sen, sen onu tut. Hadi.
Zaten ben güçlü olduğum için tutacağım.
Ha bakın burada kim var bu? Kim var burada?
Uçağı sadece çocukları bindiriyorlar
Atlar var.
He.
biliyorsun.
Evet.
Bebekleri bindiriyor bak burada. Burada bebekleri bindiriyor bak.
Ama ben, ben bir şey öğrendim.
Peki dur Asya sorayım sana. Bu köpeğin şey atın ismi ne? Sen biliyor musun?
Bravo.
Rambo. Aferin. Sen biliyor muydun? Mami?
Unutmuştum ama sen hatırlattın.
Unutmuşsun. Evet unutmuşsun. Bak, bak onun ismi İzmir'dir. Onun Badem'dir. Bir de orada Ebru var. Limonata var. Hmm.
Bak duvarda gördüğümüz resimler.
Evet. Bak tiyatro var burada. Gelin sizi tiyatroya götüreyim.
Dedi hayır.
<clears throat> Dur bakalım.
Ben istemiyorum.
<clears throat> Dur bakalım tiyatronun ismi nedir?
O kıvırcık atları var ya.
Aa tiyatro. Hani?
O kıvırcık atı, atlara bakıyor.
Gelin bakalım.
İşte o her gün taşıyor sonra.
Ee,
Gel oğlum.
Keloğlan Keltoş olan.
Kırmızı başlıklı kız.
Bak. Çocuk tiyatrosu A on iki. Saat birde başlıyor çocuk tiyatrosu.
Evet, saat birde başlıyor.
Nasrettin Hoca ve Hacivat ve Karagöz.
Ama daha başlamadı. Tabii çok, çok ama çok akşamda başlıyor.
Giriş.
Nasrettin Hoca, Hacivat ve Karagöz.
Eşek
İşte başlayacak. Hani kimse yok burada. Kapalıdır orası. Kapalıdır. Bugün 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 tiyatro, bugün tiyatro
Bunlar çok güzel.
Dede, ilk önce çıksaydık.
yok efendim. Bugün tiyatro yok. Erte ertelemişler.
Ve ben bir kere buraya piknik yapmaya gelmiştim.
Ertelemişler. Evet. Bak burada piknik yaptık.
Değil mi?
Bir de bir kere gidin.
Evet.
Bir de, bir de orada atları izledik.
Ben de gelmiştim.
Bir de atları izledik orada bak. Atları orada izlemiştik.
Bak çalışıyor.
Kolay gelsin. Sanki bugün tiyatro yok değil mi? He, koştura koştura geldik, baktım ki kapalı. Teşekkür ederim, kolay gelsin. <clears throat> Yarınmış yarın. Aa, <laughs> ne oldu kız? <laughs> Ne oldu?
Boynuzlu yeni kora.
Ne?
Boynuzlu yeni kora.
Boynuzlu?
Evet.
Yeni kora.
Ee,
Çok komik olmuş.
o ne? O ne peki?
Burada, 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 burada,
Aa, burada da var. Ay, ay şimdi küçük at. Çok güzel.
Evet.
Onu siyah ben de onu
<clears throat> Peki gelin size bir şey göstereceğim. Peki bu ne? Bu su akan yerin ismi ne?
Şelale.
Şelale.
Aferin.
Büyük.
Aferin size.
Merdiven şelalesi.
Büyük şelale var.
<clears throat> Merdiven şelalesi.
Büyük şelale olduğuna göre baba şelale o.
Evet.
Ben büyük şelaleler gördüm.
Ha baba. Evet bu baba şelale değil mi?
Evet.
Evet, hipodrom. Koşu yolu, hipodrom.
Onlar kurbanlar gibi olmalı.
İzmir Şirinyer Hipodromu burası.
Kurbanlar yüzebiliyor. Dede, dede.
Efendim?
Çıkmaya gidelim artık.
Çıkışa mı?
Hayır, hani tırmanıyoruz ya.
Ha tamam, gel o zaman. Gelin böyle bir tur atalım. Buradan böyle bir...
Tamam dedim.
Buradan. Gelin buradan.
Şuraya bak.
Gel çekilişe. Burada hiç yere bile geliyor.
Asya gel Asya.
Çok
Asya gel.
Ya sen
Hadi önünde önünde yürüyün.
girdim.
Hadi önünde yürüyün.
Dede, dede, dede.
Önünde yürüyün.
Bir kere biz seninle atları seyretmeye gelmiştik değil mi? At yarışını.
Evet. Evet buraya. Bak işte bu.
Zaten at yarışlarını biliyorum ben.
Bak işte buraya gelmiştik. Şimdi bak gittiğimiz yere.
Evet.
Şimdi orayı göreceğiz.
dur şurada. Aa, bir tane bak neden şelale?
Atları bilelim.
Ee, bir tane şelale daha küçük.
Bu da benim şelale.
Evet, senin şelalendi bu.
Evet.
Ee,
Benim, benim de bir kısa şelale.
kısa.
Dede.
Efendim bak o nedir? Jokeydir o.
Evet. O, oradan yarış yapıyorlar.
Jokey. Evet.
Dede, o senin atın.
Gelin bakalım şimdi gelin.
Herhalde galiba.
Gelin bakın burada atların hazırlandığı yer.
Atların yarışı
Ya sen ben
<clears throat> Bak.
yerinde, onun yanında dede.
gördüm.
Bak atların hazırlandığı yer burası.
Yarış.
Yarıştıkları yer de orası. Gel bak.
Dede, bir kere ben senin önüne geçmiştim değil mi?
Ya sen ben gördüm ki orasını.
Aynen.
Sen de benim önüme geçmiştin.
Aynen bak buradan. Gel bak Asya. Bak atlar önce buraya geliyor.
Galatasaray, kim
Ya sen ben gördüm ki.
Burada jokeyler burada üstüne biniyor, hazırlanıyorlar.
Galatasaraylı? Galatasaraylı elimin üstüne koysun. Dedem de Beşiktaşlı.
<laughs> Ben Beşiktaşlıyım evet.
Burasına girilmez, sadece atlar girer.
Asya Fenerbahçeli, sen Galatasaraylı.
Biz Galatasaraylıyız.
Bak, bak orada şey koşu yolunu şey yapıyorlar. Hipodromun atların olduğu yeri suluyor, suluyorlar orayı.
O silindir.
Bak suluyor.
Silindir de var.
Silindir var. Ha gel bak. Şimdi gelin buradan <clears throat> şeyi seyredelim. Bak burası atların da hazırlandığı yer burası.
Evet ya sen ben gördüm ki
He.
Atlar orada eğitim alıyor.
burası.
Gerçek yarışıyor.
Gelin şimdi bak gerçek yarış yerini seyredelim. Gelin buraya.
Dede.
Gelin. Gelin burada pisti görelim.
Eskiden seyretme yeri vardı burada değil mi?
Ee, işte burası burası işte. Gel bak gidiyoruz. Koşun.
Nerede?
Hadi koşun koşun koşun. Çıkın bakayım oraya. Evet. Bugün Şirinyer Hipodromu bomboş. Burası ganyan oynanan yer. Stat bomboş. Şirinyer
Bak burada.
Hipodrom
Burada da şelale.
stadı bomboş. Evet.
Bak burada burada.
İki bölümden oluşuyor.
Çok değil, bak şuradaki var ya.
Burası da büyük dev ekran.
Ersin Gül'ün evi hemen şu şu su fışkıran yerin arkasında.
Böyle, böyle yapıyor ya.
Rahmetli babamın evi de hemen bu ekranın arkasında.
Böyle kolları kaldırıyor ya.
Çatı gözüküyor.
Böyle yapıyor.
Böyle arkası dönük. O mu?
Evet. Evet, evet. Şuradaki uzaktaki.
Evet.
Evet, şuradaki.
Ne? Biz seninle izlemiştik değil mi atları?
Evet, çok geldik buraya izlemeye. Biz her zaman, her zaman.
Dede o zaman ben oldum.
<laughs>
Ben de o zaman daha ben çocuktum.
Sen o zaman daha bebektin. O zaman sen daha iki buçuk yaşındaydın.
Evet daha bebektim yani altı yirmi yaşındaydım.
Asya'dan daha küçüktün tabii.
Evet. Bir de senin omzuna çıkmış.
Benim omuzuma çıkmıştın, hatırlıyorsun.
Evet.
Ha! Ya Asya, bak.
Bir de ben bir sefer sen kazanacaktın ama ben seni öne geçtim.
Bir sefer geldik buraya biz Mami ile beraber. Asya, e, Mami senin kadar küçükken Mami benim burada omuzuma çıkmıştı. Geldik burada koşuyu seyrettik.
Seyretmiş.
Evet. Atların koşusunu seyrettik burada.
Ben daha yoktum ama.
Sen o zaman sen daha çok küçüktün.
Evet.
Evet.
Ben çok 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 eksik.
Çok iyi.
Eskiden.
Sen ben
Eskiden, çok eskiden, çok çok eskiden.
Evet, daha ben bir yaşındaydım.
Evet, ben
Sen iki, bir buçuk yaşındaydın.
İki yaşındaydım.
İki, aferin, iki yaşında gibiydin işte. Gelin bakayım şimdi buradan.
Buradaki atlar da iki yaşında.
Evet.
Seyretme yeri nerede?
İşte seyretme yeri burası.
İnekler de.
Orası türbündür. Yukarısının ismi stattır, türbün. Kapalı.
Dede.
Efendim.
Hadi artık.
İşte gidiyoruz işte, gidiyoruz.
Gidelim oraya çıkmaya.
Çıkışa doğru gidiyoruz.
De ben hala yorulmadım.
Yorulmadınız, aman tamam yorulmayın aman ha.
Ben, ben hiç yorulmadım.
Orada şimdi otururuz.
Kimse sen uyku saati mi?
Asya, otururuz orada abur cuburlarımızı yeriz.
Acı cubur yemem ben. Bana yasak.
Ya tamam, abur cubur değil, evden getirdiğimiz abur cuburları.
Evet.
Sen, sen evden güzel yemek getirdin mi?
Ben evet getirdim.
Huvve.
Evet getirdim.
Benim abur cuburlarım çoktu.
<laughs> Getirdim.
Huvve.
<laughs>
Zaten aslankiler yemem ben.
Kek gibi.
Evet bak abur cubur.
Turuncu da getirdim.
Bu dışarıdan abur cubur almıyoruz. Kendi abur cuburlarımızı yiyeceğiz.
Evet.
Hayır.
Annemizin bize çantaya koy.
Benimkiler acı cubur demiyor. Demiyor. Sebze deniyor.
Ha, sebze.
Benimkiler.
Seninkilerin ismi sebzedir. Abur cubur değil, tamam.
Evet. Acı cubur sağlıksız şey.
Ya sağlıksız tabii ki abur cuburlar sağlıksız şeylerdir.
Dede, dede. Dede bak böyle ben, ben köprü yapabiliyorum ya.
Aa.
Ben köprü, köprüyken yürüyen köprü bile yapıyor.
Bak artık fotoğrafını çekip buraya yazıyor.
Yapabiliyorum.
Gel.
Buraya bak.
Gel bak, gel bak. Bak buraya. Kimin kafasını buradan geçireyim? Sen buradan yetişiyorsun. Çık bakayım. Yok, yetişemiyorsun. Mami gel, yetişemiyorsun. Ben de telefonu bırakamam.
Merhaba.
Aa! <laughs> <laughs> Gel bakayım Asya.
Bunu nasıl yetiş? Oha oğlum.
Çal kafanı. <laughs> Sen jokeysin. Jokey oldun.
Ne?
Mami jokey oldu. Hadi gel. Sen yetişir misin oraya? Yok. Gel çık bakayım bir dene.
Yetişebilirim ben.
Hadi gel bakayım. Dur. Mami in bakayım. Aa, dur bakayım. Gel bakayım Asya.
Bak ben şuraya çıkıyorum.
Sen in oradan bakayım Asya, çık bakayım sen de bir dene.
Ben, ben de buraya da buraya da çıkacağım.
Çıkabilir misin? Ver oyuncağını bana. Oyuncağını ver bana. Mami geç. Geç tut Asya'yı. Çık geç. Mami geç Asya'yı tut.
Yani
Hadi kafanı çıkar. Kafanı çıkar.
bu kadar
Oley! <laughs>
tamam.
Tamam hadi gelin.
Ama ineyim.
<laughs> Asya da kafasını çıkardı. Tut onu. Tamam gel. Gel.
Hadi gidelim artık. Baba çok oldu.
Yavaş al. Oyuncağını al. Hadi gelin bu tarafa. <clears throat>
Ya ben patron gibi ellerimi böyle yapmak istiyorum.
Nasıl?
Böyle yapıyorum ben.
Patron gibi. Burada patronculuk yok.
Ne patron gibi? Burada abur cubur satıyorlar.
Patron patron diyor.
Sen şeyler satıyorlar.
He burada sağlıksız şeyler satıyorlar. Evet burada abur cubur satıyorlar.
Hadi ya. Çok havalı dede.
Hadi gelin biraz daha atları seyredelim.
Bu ne adını bilmiyorum ben.
Ra- Rambo'yu. Hadi gelin biraz daha Rambo'yu seyredelim orada. Ha bak.
Çok havalı.
Bak atların üstüne inmişler.
Ya.
İnmişler atın üstünden.
Dede.
Gel bak.
Dede.
Ne oldu? <clears throat> Söyleyin.
Artık çıkalım mı? Ben çıkmak istiyorum artık.
E tamam çıkıyoruz işte ya.
Asya çıkabiliyor mu diye göreceğim. Asya o parka çıkabiliyor mu diye göreceğim.
Bak küçük at bak bak. Tay gelmiş tay tay.
Hayır dede ben istemiyorum.
Bak bak bak. Aa. Gel taya bak gel bak bak. Bak midilli hatta. Asya'ya bak midilli.
İdil, evet.
Ee midilli bak küçük midilli.
Asıl onun babası benim atım.
Bak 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 bak. Gel bak gel bak gel bak.
Şu sayın adı tatlı tay olsun.
Tatlı tay peki. Tatlı tay öbürü ne olsun?
Öbürü de boncuk olsun.
Beyaz midilli. Boncuk. Tamam boncuk olsun.
Ben ismini boncuk.
Beyaz ya bu.
Ben ismini boncuk takmam.
Oha alsana oraya.
O erkek.
Tamam.
Ben de çıkacağım.
Bak.
Hayır hayır. Atlama. Sen sen. Dede hadi.
Heh.
Hadi ben oraya çıkmaya gidelim.
Tamam bak dur atları biraz seyredelim.
Parka.
Gel Asya. <coughs>
Dede, dede.
Efendim.
Bak ben tarlasını seyredeceğim. Nereye gidiyorum? Nereye?
Hadi. Hadi parka gidiyoruz.
Buradaki içerideki senin atı.
Evet. O Semih, Semih, Semih kız var ya senin atındır o. Bak tay geldi işte babiş.
Sevme geliyor ya.
Bak. Babiş tay geldi bak.
Ben sevmiyordum bir de bir de.
Bu taydır tay. Atın yavrusudur bu.
Gel gel.
Bak atın yavrusudur bak.
Aa vallahi geldi ama.
Dede benim atımın yavrusu mu?
Evet. Bak bu at yavru, yavru attır bu taydır. Taydır bunu. Bunlara tay.
Tatlı
Dede çektim ki o abi at.
Yavru atlara tay deniyor. Bak abi at içeride. Bak abi at içeride. Çekil oradan bak.
Allah be. Bu, bu nedir? Ben sadece sana bakarım.
Hadi gel, hadi gel, hadi, hadi gel.
Hadi.
Seveceğim onu ama sevemiyorum.
Burada bakabilirim ben.
Ama o şeydir bak deli doludur deli dolu. Bu at deli doludur. Tak tekme atabilir şimdi ya.
O mu?
Evet. De, deli doludur bu.
Benimki tekme atıyor mu? Benimki mi tekme atıyor?
Bu taydır tay tay bu taydır bu.
Benimki mi tekme atıyor?
Yavru attır bu babiş.
Benimki mi tak tekme atıyor?
Evet.
Dede benimki tekme atıyormuş be.
Bak Midilli'ye bak küçük atlar.
Hadi gel, hadi.
Hadi. Hadi gelin şimdi gidelim o tarafa bir daha geliriz buraya.
Yürü.
Gelin bakalım hadi.
Aslanım çıktı mı görelim mi?
Görelim hadi görelim Asya.
Ben göreceğim.
Asya. Gel bakalım Mami.
Ben artık.
Ver. Ver onu bana.
Ben artık.
Oyuncağını ver bana. Bak yavaş oyuncağını bana ver.
Dede bunu
Neden ıslah?
Gel bakayım.
vermiştim sana sana.
Bak Mami inanmıyor diyor. Asya çıkamaz diyor. Gel.
Hayır
Vallahi ben çıkarım.
Ben biliyorum Asya çıkar.
çıkabiliyor mu diye bakıyorum artık.
Ama geçen geçen de gelmiştik ya Asya benle sen.
Çıkamaz demiyorum dede. Çıkabilir mi diyorum.
He anladım.
Çıkarım.
Çıkar, ben de çıkabilir diyorum. Evet Mami ile Asya ile beraber parka geldik. Mami bir dahaki sefere Ali'ye de getirelim tamam.
Ay, ay
Bir dahaki sefere Ali'ye de getirelim tamam.
Ay.
Asya. Asya bir dahaki sefere Ali'ye de getirelim olur mu?
Tamam ama o buna, buna çıkmasın kaydıraklardan.
O tamam o bir kaydıraklara çıksın da o bir dahaki sefere daha antrenmanlı değil.
Dede biz öğrendik çıkıyoruz.
Ama yavaş yavaş o da alışacak evet. Evet Mami ile Asya şimdi zirveye çıkıyorlar. Sen montunu niye çıkarmadın Mamiş?
Neden?
E daha rahat çıkardın.
Buraya yanlış şey. Burası çok karışık ya.
Çok karışık bir şey olmaz. Karışık yerler daha güzeldir, daha iyidir.
Yok ben buradan da çıkamıyorum. İneceğim.
Gel montunu çıkar Mami.
Dede dur gel. Ay.
Dede bak gel bir. Benim tarafıma gel.
Geldim.
Kolundaki montu çek.
Çek. Oho, kolumdaki montu çek, şunu çek, bunu çek.
Sonra çıkarım.
Hı. Ver.
Çıkabilirim ben. Bayağı iyi çıkarım ben. Bunu da kendim çıkarıyorum.
Çıkar.
Bakalım çıkıyor muyum çıkmıyor muyum?
Bak şimdi çıkabiliyor mu çıkamıyor mu? Sen seyret şimdi bak.
Dede! Dede!
Tamam duydum seni, duydum, bağırma.
Montum!
Bir daha bana bağırma. Hadi bakalım şimdi göreyim sizi.
Sallama.
Hadi. Bak sallama, Asya biraz acemidir. Şey Asya'da Asya yeni çıkıyor.
Yeni değilim.
Yavaş yavaş.
Yok yeni çıkmıyorum. Her gün çıkıyorum ama bunlar...
Biliyorum her gün çıkıyorsun da yani öyle sen bir onun kadar şey değil. Bak antrenmanı değilsin. Bak çıkıyor. O daha hızlı çıktı bak.
Evet hem de. Hem de çok yukarı çıkıyorum.
Asya dikkatli çık. Bırakma ipleri.
Ben bu Eyfel Kulesi gibi.
Eyfel Kulesi'nin tepesine çıktı değil mi? Çık çık biraz daha çık.
Çok, çok, çok çıkıyorum. O kadar yeterli.
Bak sen diyordun Asya bak işte çıkıyor, gördün mü?
Sallıyor ki burayı.
He?
Burayı sallıyor.
Sallıyor tabii, sallanacak.
Zaten ben nasıl ben yaşıyorum? Evet ama ya baksana benim yaşımdaki çocuk. Oradan biraz korkuyorum.
Evet bak aynı Ali'ye benziyor. <laughs> Çok Ali'ye benziyor bak.
Evet. Dur buraya koyuyorum. Ben böyle buraya koyuyorum.
Senin adın ne?
Şeyler.
Beren mi? Benim torunum var, ismi Aliye, sana çok benziyor.
Burada çok güzel bir... Hele burada çok güzel bir manzara keşfediyorum.
Öyle mi?
Evet. Dur ben önce çıkayım önce. Sen de sağa çıkarsın.
Oradan neyi görebiliyorsun Muhammed Engin?
Ne?
Neyi görebiliyorsun oradan?
Evet. Elektrik panellerinde.
Elektrik panellerini. Peki Esin dayının evini görebiliyorsun.
Hayır.
Büyük dedenin evini görebiliyor musun?
Büyük dedem var mı benim?
Evet, benim dedem. Şey benim babam. Benim babam.
Hayır benim büyük dedem vardı, benim haberim yok.
He, haberin yok tabii.
Orasını göremeyiz ki, orası o kadar uzaktır, göremeyiz.
Göremezsiniz. Buradan buradan gözü buradan gözü.
Bacaklarımı asabilirim ama asmayacağım.
Buradan gözükmüyor.
Asabilirim ama herkes sağlar diye korkuyorum.
Hadi bak Mami, videoyu kapatıyorum.
Sağlar yapar.
Bana bak, videoyu kapatıyorum.
Dedim.
Ne söyleyeceksin?
Dede şu an burada e, çok uzaktaki denizin ve dağları Ve ağaçları arıyor. Ve gitti. Biz yere yine gö- görebiliyoruz geldiğimiz yeri.
Tamam hadi kapatıyorum. Bir şeyler söyle bakayım. Ne söyleniyordu?
De ben ne diyordum?
Ne diyorsun? Bak söyle, kapatıyorum ama.
De ne diyordum ben?
Nihat Çelik Mami.
Nihat Çelik Mami. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.